Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk defa FIFA Mobile 22 oynuyorum ve arkadaşlar oyun inanılmaz. Yaklaşık 1 saattir oyun oynuyoruz ve kadro şu anda bu halde ve ben daha FIFA Points'leri ve hiçbir şeyi harcamadım. İnanılmaz bir oyun. İlk defa FIFA Mobile oynama videosu bu ve inanılmaz paketler var. Şu videoyu bir FIFA Mobile 22'de benim içeriklerime gaza gelmem için şu like'ları bir yardırın. Ne kadar istiyorsanız. Fena gaza geleceğim abi. 1B, 2B, 3B demeden. Arkadaşlar her gördüğünüz like tuşuna tıklayın. Şu tam ekranı kapatın, bir like'a basın. Yorumlarınızı yardımın, oyunla ilgili ne düşünüyorsunuz? Oyunu biraz oynadım. İnanılmaz kaliteli, inanılmaz güzel. Sonunda oynayabildim. Yayında indirdik, uğraştık ve oynuyorum. Yaklaşık 1,5 saattir oynuyorum oyunu. Fena bir oyun. Kadro şu ana kadar böyle. Şu ana kadar benim kadroda en sevdiğim oyuncu bu arada kesinlikle Antonio. Bugün saat 5.30-6 arası Nimo'da yine yayın var arkadaşlar. FIFA Mobile Beta oynayacağız ve çok yüksek ihtimalle kadro paket yorumlama yapacağım. Saat 5.30-6 arasında başlarız. En az 2 saat bir yayın yine yapacağız arkadaşlar. Akarsa daha devamını yaparız. FIFA Mobile Beta fena sarıyor. Bayağı önce haberiniz olsun. Bugün saat 5.30-6 gibi yayına gelin. Yani şu an siz bu videoyu izlerken ben yayında olabilirim. Kesinlikle gelin. Nimo'da Koray yayındayız arkadaşlar. Açıklamada zaten Nimo'muzun linki var. Hadi videoya devam edelim. Ama fena değişecek. Bayağı bir oyuncu çıkaracağız. Çünkü bayağı bir oynadık. Kalecimiz şu anda bronz yani. Yedek kulübesi var abi ya. Yedek kulübesini göstereyim size. Ve FIFA Mobile 22 oynayacaksanız ki bence oynayacaksınız. Bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Gerçekten inanılmaz. Bu yedek kulübeme bakar mısınız abi? Geçen son maça girerken ne yaptım biliyor musunuz? Cristaldo'yu çıkardım, Werner'i koydum. Maçın 5. dakikasında Werner'i oyuna aldım. Sırf değişikliği test etmek için. Bugün de maç oynayacağız sizlerle birlikte. Bir sürü şey yapacağız. Önce bir efsanevi bir paket açılımı yapacağız. Bence abone ol kanka FIFA Mobile oynayacaksan. Çünkü bu kanal senin için var. 22 sezonu çıkacak. Bir ay, 1,5 ay, 2 ay ne kadar sürecek bilmiyorum ama bence bir ayda falan çıkar. Yeni etkinlik de geliyor. Onun da bilgilendirmesi gelecek. Ama sonunda ben de FIFA Mobile oynuyorum. Diziliş ayarı var. Her şey var. Şimdi paketleri açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Beceri geliştiricileri falan zaten var. Yedek kulübesi falan müthiş. Ben Milan logosu falan yaptım. Baksanıza şu ekrana ya. Abi şu an bu oyundayım. İnanılmaz keyifli. Şimdi arkadaşlar mağazaya giriyoruz. İlk paketimizi açacağız. Ama like atmayı unutmayın. Çünkü bu oyuna ben girebilmek için toplam 2-3 gün falan uğraştım. Gerçekten. Daha önceden biraz uğraşmıştım, girememiştim ama 2 gündür fena uğraşıyorum ya. Şimdi bu bir kez satın alınabilir bir paket. 5 tane altın oyuncu, 10 tane gümüş oyuncu çıkar. Buradan bile animasyonlu oyuncu çıkabilir arkadaşlar. Buradan bile animasyonlu oyuncu çıkabilir. Ama bakalım ne olacak. Göreceğiz. Elit oyuncu çıkar mı çıkmaz mı onu da bilmiyorum. Ona da bakacağız. Şimdi ben bu paketi açıyorum. Elit çıkarsa çok sevinirim ama bana altın oyuncu da lazım şu an. Bu paket açacağımız en düşük seviyeli paket. Diğerleri zaten güzel oyuncular kesin var. Bir pakette bir oyuncu var ama yine güzel oyuncu var. İlk olarak bir bu paketi açıyoruz. Ve bakalım ne verecek. Animasyon geliyormuş. Bir de animasyon geliyormuş. İlk defa paket açıyorum abi. Hayatımda ilk defa paket açıyorum şu an FIFA Mobile'de. Diğerlerinde oyuncuları almıştık çünkü. Şu an ilk defa bir heyecanla bir paket. 10 gümüş diyor. Böyle, böyle açma artık.
Evet, yavaş yavaş yükseliyor. O güzel. 73, 73, 74. Şu an buradan max 74 geldi arkadaşlar. 247 bin falan diyor değeri bu arada 74'lük bir oyuncu için. Harika, bana kaleci lazımdı da 3 tane kaleciye de gerek yoktu. Şimdi arkadaşlar 3000 FIFA Points'lik paket asıl paketimiz. Burada usta oyuncu çıkacak. Kante, Mante. Of, Kante'yi de 90 rating yapmışlar. Ronaldo 91, Messi 93. Normal oyundaki ratingleri gibi Neymar, Mbappe falan var. Ya kim çıkar buradan bilmiyorum ama kim çıkarsa ben okeyim. Fark etmez bana. Sonuçta bir animasyonla oyuncu çıkacak ama tabii ki hedefimiz yükseklerde. Elit oyuncu da animasyon çıkabilir. 2 tane birden 85 üstü çıkarsa çok güzel olur. Bir tane 90 üstü zaten garanti. Şimdi ilk 11'e girip bir en yüksekken yapacağım arkadaşlar. Bir en yüksekken yapacağım. Bir şöyle kadro kendini toparlasın. Bunları toparlayacağız. Kaleci de toparladı kendini. Herkes mevkisinde mi? Burada stoper oynuyor. Burada stoper oynamaz. Burada da MO oynamaz. O yüzden şöyle bir şeyler yapalım arkadaşlar. Şu anlık böyle kalsın. Devamını ayarlarız. Şöyle ayarlayalım. Şimdi ana sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. Santra kısmını tamamladığımız için bizim bir ödülümüz var ve bu konuda canlı etkinlikler de açılacak. Arkadaşlar oyun çok güzel. Santra başarısına geldim. 85 artı gen temel seçkin oyuncu. Ben buradan en az 86 gen bir oyuncu istiyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aldım. Aldım, ne geliyor? Ne geliyor? Hadi abi. Lütfen 86 ve üzeri istiyorum. Ya 88, 89 falan da olur ama 85 gelmesin şu paketten. Sadece 85 istemiyorum. Arkadaşlar basıyorum. Hadi oğlum. Animasyonlu bir paket mi geliyor? Evet. Geliyor animasyon. Oğlum nasıl geliyor? Bu nasıl bir animasyon? Hangi ülke? Geliyor vallahi. Dondun mu? Ne oldu? Geliyor vallahi, geliyor animasyon. Alman. Stoper. Hummels mi kim? Hummels. Erken bildik. 86. 86 ratinglik Mats Hummels'i çıkardık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hummels geldi. Tekrar izle falan var bir de. Paketi bir de tekrar izliyoruz. Pozisyonu bile tekrar izleme yoktu ya geçen sene. İnşallah pozisyonu tekrar izleme gelir bu arada bu sene. Günlük antrenman geldi. Canlı etkinlikler geldi. Division Rivals geldi. Size zaten bir şeyler oynayacağız. Ben bir şekilde maç oynamak istiyorum zaten. Şimdi arkadaşlar bir paket daha açacağız. Önce bir takımıma şu Hummels'i de koyayım. Sonuç olarak ekleyeceğimiz için. Şu takıma Hummels'i de koyayım. Hemen geliyoruz. Az bir kez sen bir çık şuradan. Mats Hummels gel abi. Mats Hummels görmüş olduğunuz gibi burada. Ve geri çıkıp kadroya girdiğimizde kadroya girerken biraz illa bekletiyor. Kadroyla ilgili bir şey yaptığımızda bekletiyor. Onun dışında şu ana kadar bir de paket açarken biraz beklediğimi gördüm. Onu hatırlıyorum. Onun dışında şu an okeyiz. Ve şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte mağazaya geliyorum. Şimdi sadece bir kere açılabilir. Bu arada arkadaşlar yani 12 saatte bir 1000 FIFA points veriyor. Günde 2000 FIFA points kasabiliyorsunuz. Ya gerçekten çok iyi. Ben bu oyunu öperim ya. Gerçekten süper. Şu an bütün FIFA points'ler bitecek. 90 artıdan kim gelir bilmiyorum. Ama bir N'Golo Kante isterim. Bak burada isteyeceklerimi söylüyorum. Kante. Kaleci istemiyorum ya. Oyunda oynayayım. Kante.
Ronaldo, Mbappe, Neymar, Messi. Kante, Ronaldo, Ronaldo, Mbappe, Neymar, Messi. Kante, Ronaldo, Mbappe, Neymar, Messi. Hadi. Özellikle Messi zaten 93. Diğerleri de gelebilir bu arada. Yarısını saydım. Geriye kalan hatta yarısından fazlası gelebilir. Kevin De Bruyne de gelse üzülmem. Geliyor şu anda. Son paket geliyor. 91 ve üzeri gelir mi? Kim gelir? 90 gelecekse lütfen Kante gelsin. Kim geliyor? Kim geliyor? Geliyor. Vallahi geliyor. Oblak geldi. Bakalım geriye kalan oyuncular kimler? Oblak geldi. Oblak 92 mi bu arada? Oblak 91. Güzel. 90 da çıkabilirdi. 91 çıktı. Şimdi devam edeceğim. Devam ettim ve... Oy, Freuler, Pulisic, Arthur ve Jan Oblak geldi. Keşke tekrar bir tane daha açabilsek. Kaleci çıkarmamız olmadı ya. Keşke daha bir şey çıkarsaydık ama 91'lik bir oyuncu geldi. Süper abi. Şimdi kadro kendine gelecek. Kadroyu bir kendisine getiriyoruz arkadaşlar şimdi. Hemen takımıma geliyorum. Hemen takımıma geliyorum. Oblak'ı çok önceden anladık. Başka bir şey gelseydi ya. Neyse başka paketler öyle olmaz. En yüksek gen diyoruz. Ve şimdi kadro ilginç bir hal aldı. Şimdi bunu buraya. Abi herkes pozisyonda oynasın. Becerileri yükseltmediğimiz için saçma sapan yerlerde oynuyorlar. Bu arada ben Antonio'yu harbi kanatta oynatırım. İyi oynuyor. Sol beke. Tamam şu an bu okey. M, O, M, O, M, O, O. Şu an var ya kadro fena oldu. Herkes neredeyse elit oldu. Tabii daha yeni başladım. Bir saat, 1,5 saat falan oldu. Şimdi becerilere bir bakalım abi. Beceri yükseltilir şu an. Saldırganlığa bir gelelim. Ben White. Kadroda hala duruyorsa. Arkadaşlar şu an herkesin becerilerini birer tane yükselttim. Yani yükseltebileceklerimin ve böyle baktığımızda şimdi hemen bir kadromuza baktığımızda görmüş olduğunuz gibi 77 genlik bir takım ve kadromuzun değeri 6.903.000. Gerçekten harika duruyor. Werner, Arthur ve Oblak ve Ben White de birer beceri aldılar. Ve bu hale geldiler ve yedek kulübemiz ne durumda? Şu an yedek kulübede en yüksek gen haline gelmiş mi? Yedek kulübesine de en yüksek oyuncularımız girmiş durumda mı? Ona bir bakalım. Yedek kulübesine oyuncuları ekleyelim abi yedek kulübesine. Yedek kulübesine oyuncuları otomatik olarak ekledim ve yedek kulübesine gerçekten güzel bir şekilde koyduk. Bir tane bek oyuncusu, bir tane kaleci, bir tane stoper, bir tane sağ orta bakalım sakatlık eklenecek mi? Bir de iki tane hücum oyuncusu koyduk. Evet gayet yeterli. Zaten yüksekleri koyduk ve takım yerimizde yedeklerle beraber arttı. Yani yedeklerde takım yerini eklediğini buradan görmüş oluyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde şu kadroyu bir kez daha şöyle bir görelim. Foden'la Werner'de şöyle bir güzel animasyon var. Oblak'ta var mı o bilmiyorum. Ve burada teknik direktör de olacak sanırım ama şu an yok. Şimdi arkadaşlar bir ben Coins'le paket açabiliyor muyum diye bakacağım ama sanırım açamıyorum. Büyük bir ihtimalle açamıyorum. Tüm paketlere girdiğimde 100.000 Coins'e bir gümüş artı var. Bir tane açacağım abi 100.000'e. Vallahi açıyorum. Oyuncu satabiliyor muyuz şu an bilmiyorum bu arada. 100.000'e bir gümüş artı açıyorum şu anda. Bir tane gümüş de verebilir bu arada. Büyük bir ihtimalle gümüş verecek ama ben açtım. Ve o şansa 47.000 değerinde de olsa bir tane altın oyuncu çıkardık. Şimdi arkadaşlar burada günlük antrenmanımız var. Canlı etkinlikler var. Division Rivals falan var.
Ben şimdi güzel bir sizlere oyunu gösterebileceğim bir maça gireceğim ve sizle bir maç oynayacağız. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber teke tek kısmını da açtık. Teke tek oynayacağız ve teke tek maçından sonra da inanılmaz bir tane daha elit oyuncu içinde bulunan paketimiz var. Bir tane daha paket açacağız ve teke tek de oyuncu değişikliği falan yapacağız şu anda. O yüzden heyecanlıyım açıkçası ben. Spikeri falan da sizlere dinlettirmek istiyorum. Bu arada rakibimiz görmüş olduğunuz gibi 76, 75, 71 bizden çok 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 inanılmaz daha iyi bir takım değil. Bizim takımımızda görüyorsunuz zaten kupalarımız yakın. Ben iki maç oynadım, iki maçı da kazandım. İnanılmaz kolay rakiplerdi. Bu rakip biraz daha bize denk rakip. Ama zaten ben size maçı göstermek için yapıyorum. Biraz da pingim var ama biraz var. Ondan sıkıntı olmaz. Ve Pulisic, Werner, Antonio'yu görüyoruz. Değişiklik yapacağız maç içinde. Onu da göreceksiniz. Ve rakibimizin takımı da fena değil ve Hudson Odoi var. İyi oynuyorsa vallahi yenebilir. Belli olmaz çünkü oyuncuları fena değil. O Hudson Odoi'nin bir önüne top atsa zaten işe yarar. Bu arada bak kamera açılarına bakın arkadaşlar. Bu birinci seviye, bu ikinci, bu üçüncü seviye. Ben oyun kurgulamak için en çok üçüncü seviyeyi sevdim. O yüzden üçüncü seviyeye döneceğim. Birazdan spikeri de açacağım size bu arada. Spikeri de göreceksiniz. Biraz bu kadroyla oynayalım. Sonra bir değişiklik yapacağız. Pulisic'ten bir pas şu anda. Bu arada çok güzel geldik. Freuler vurur mu? Freuler vurdu kaleciyi. Kaleciler gerçekten çok iyi bu arada. Szczesny mi kaleci tam hatırlamıyorum. Anlamadım ama büyük ihtimalle Szczesny iyi de bir kurtarış yaptı. Şimdi bir korner. Fellaini kafayla bir kurtarış. Müdahale yani. Arthur aldı. Uzaktan vurur. Arthur vurur. Arthur az farkla dışarıda. Yani bu kadar uzaktan oyunu oynamak keyif vermiyor olabilir herkese ama ben oyunu tam olarak kurgulamak istediğim için bu arada ekranı sürekli benim pingim yükseldiği için şey geliyor. Çünkü 3 tane FIFA Mobile birden açık şu an bilgisayarda ve yayındayım aynı zamanda. Yani kamera açısı şu anlık bu şekilde biraz oynayalım. Değiştirebiliriz belki ama ben seviyorum böyle oynamayı. Foden şimdi. Antonio. Ama Werner. Werner, Antonio bir daha koşuyor. Antonio çok iyi koşu yapıyor. Bir de çok iyi bir bitirici. Gol atabilecek mi bilmiyorum ama zor bir pozisyon, içeriye de çevirebilirdim ama Antonio için iyi bir bitirici deyince gol atması gerektiğini düşündüm. Şimdi Werner. Antonio. Antonio. Antonio ruletini yaptı. Antonio mükemmel bir gol. Antonio golünü attığına göre Danny Ings'i alabiliriz. Teşekkür ediyoruz Antonio'ya. Evet, bir değişiklik de yapacağız. Antonio gol sevincinde görmüş olduğunuz gibi yapıyor arkadaşlar. Spikeri de açacağız bu arada birazdan. Antonio'nun müthiş golü. Bu arada golleri maçtan sonra da izleyebiliyoruz. O da çok güzel. Bu açıdan şu anda mesela izliyoruz. Maçtan sonra 3 farklı açıdan bize izlettirilebiliyor golü ve Antonio golü attıktan sonra alkışlanarak çıktı. Şimdi birazcık spikerle beraber maçı oynayalım. Arkadaşlar bakın şu an taraftar sesi var. Spiker gelecek mi bilmiyorum.
Couldn't keep it.
Evet geliyor. Şimdi Pulisic aldı gidiyor. Gol atacağım arkadaşlar. Bakalım spikeri dinleyelim.
Timo Werner. A goal here, giving his team precisely what they were looking for.
A goal here Timo Werner.
Now he deserves to celebrate it.
Timo Werner'in gol atması şaşırtıcı olması lazım. Maçın devamında da birazcık atak oynayacağım. Ve birinci kamera açısıyla değil de başka kamera açısıyla oynayalım biraz da bakalım neler olacak arkadaşlar. Ya ikinci kamera açısı böyle ya, inanılmaz yakın ve asla yani her şey o kadar yakın ki tek bir oyuncuyu denemek istediğimizde aslında bunu oynayabiliriz. Aslında bak bunda da bayağı şey olabiliyor ha.
Timo Werner.
Gerçekten Yani bunda da oynamak fena durmuyor. Güzel aslında, fena değil. Oyunda herhangi bir maçta daha önceden hiç zorlanmadım bu oyunda. Çünkü görevdeki maçlar da kolaydı. Online maçlar da kolay şu ana kadar. Bu arada bir de ekranda sürekli ping geldiği için rahatsız oluyorum. Ama bu kamera açısı gerçekten inanılmaz yakın yani. Rahatsız ediyor beni. 3 en uzağı herhalde. 4 de böyle. 4 de yandan biraz. Ya tabi bu garip duruyor. 4'tekiyle yok. 4'tekiyle oynanmaz. Zaten bak offside'i aslında offside en iyi görebileceğimiz kamera açısıydı ama tabi dikkat edemedim. Pulisic de son anda offside'de kalmış. Arkadaşlar maç 3-0 bitti. Şu oyuncu yüzlerine bakar mısınız? Werner'e falan gerçekten harika. Bence yani PES'in konsoldaki bilgisayardaki halinden çok çok daha kat kat kaliteli. Görmüştük çünkü PES çıktığında ve buradan sonra gol tekrarlarını da izliyoruz. Hadi Antonio'nun golünü izleyelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Antonio'nun golünü bu şekilde izleyebiliyoruz. Maçlardan sonra yani süper güç çektiğimizde yeni sezonda golleri bir daha tekrardan hatırlamak istersek, güzel goller falan olursa buradan izleyebiliyoruz. Hatta sonrasında bir yerlerde falan da paylaşabiliyoruz golleri. Böyle bir şey oluyor. Bak tekrarı falan paylaşabiliyoruz. Tekrardan bir daha da izleyebiliyoruz. Gerçekten harika. Maçın adamı olayları falan var mı? Şu anlık daha tam bakmadım ama yeni sezonda tabii daha ekstra şeyler eklenir diye düşünüyorum ben. Ve yıldız bileti kredisi falan da alıyoruz. Yıldız biletinde de ödüller var. Özellikler, bir şeyler var. Ve birazcık coins de verdi oyun bize bu arada. Gerçekten benim pazar da açıldı bu arada. Ben bu arada pazarı da açtım. Ve bu ödülü de aldık. Bir tane seçkin, 4 tane de altın oyuncu alacağız arkadaşlar şu anda sizlerle birlikte. Hemen alıyorum. Bakalım bu seçkinden ne çıkacak. Ben bayağıdır uğraştım bunun için ve bu seçkinden Derun çıktı. Yani gerçekten bu pakette ilk defa bir ayıp etti diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Aha. Ha, görevi görüntüle diyormuş. Artık diğer yayında da, bugünkü yayında da ben bunu yapmaya çalışacağım derken yaparız. Yaparız. Şu an yaparım. Bir oyuncu 6 seviye hemen yükseltiyorum. Arkadaşlar 30.000 coins veriyorum ve oyuncu 6 seviye yükseltiyorum. Sırf paket açmak için 5'e mi yükseltebildim? 6'ya niye yükseltemedim? Nasıl 5'e? Derece yükseltme var bir de. Vallahi bu oyuncuya derece bastım abi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi usta oyuncu görevi transfer pazarında satış emrini daha önceden zaten yapmış olduğum için bir oyuncuyu da 6'ya yükselttim ve şimdi iki seçkin oyuncu daha verecek bize. Ve geliyor paket. Bu sefer de geliyor. Lütfen 84 falan ver bari. De Ligt geldi. Pepe ve De Ligt. Pepe de geldi, De Ligt de geldi. Çok iyi bu arada. Cidden çok iyi paket açtık. 30K'yı da aldık buradan. Ve sıradaki görevler neymiş? Yine öyle bir kolaysa görevler yapılabilir aslında derken şimdiki görevler biraz zor. Artık bunu da bugünkü videoda yapacağız ama bayağı bir ödül veriyor zaten. Bugünkü yayında onu da yaparız. Bugün yine yayın yapacağım. Ben hatta şu an yayında da olabilirim arkadaşlar. Yayın saatini ben bu videoda söyledim ya da söylemedim bilmiyorum ama şuraya bir en yüksekken yapalım. Ne hale gelecek ama abi en yüksekken yapınca şu olayları şöyle yapmaman lazım. Gerçekten hani olmaz. Saçma duruyor çünkü abi. Pozisyonda olmayan oyuncu mu olur ya? Gerçekten saçma. Şuraya Boril'i al abi hemen. Hemen Boril'i al buraya. Yani şimdilik kadro bu şekilde kalsın. Becerileri falan da yükseltiriz. Arkadaşlar bence çok güzel bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Pepe'nin de hızının bayağı yüksek olduğunu düşünüyorum. 88 bayağı iyi ya bu arada.
Gerçekten çok iyi. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bazı oyuncuları satarız. Yeni oyuncular falan alırız. Kadroyu düzenleriz. Şimdiden kadromuz bayağı güzel bir hale geldi bence. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi tekrardan çok seviyorum ve bay bay.